Kochi, Hindistan'ın Kerala eyaletinin ticari bir liman kentidir. 2 milyondan fazla nüfusa sahip Kochi, Hindistan'daki önemli turizm şehirlerinden birisidir. Şehirden 30 kilometre uzaklıktaki Cochin Havaalanı'yla Kochi'ye ulaşabilirsiniz. Kochi, 600 yıldan uzun bir süredir tüccarları ve kaşifleri sahillerine bir mıknatıs gibi çekiyor. Bir tarafında Çin balık ağları, diğer tarafında 400 yıllık sinagog, tarihi camiler, Portekiz evleri ve kalıntıları dağılan İngiliz etkisi. İşte Kochi. Kochi'de nüfusun üyesi olduğu en yaygın dinler Hinduizm, Hristiyanlık ve İslamiyet'tir. Halkın geriye kalanı Jainizm, Musevilik, Sihizm ve Budizm gibi dinlerin üyesidir. Bu çok kültürlülük ve inanç çeşitliliği hiç kuşkusuz Kochi'nin yerli ve yabancı ziyaretçiler açısından renkli bir şehir olmasında önemli bir etken.
Bu tarihi çamaşırhanede Fort Kochi pansiyonlarının çarşafları yanında halkın da giysileri yıkanır, kurutulur ve ütülenir. Yıkama, durulama, kurutma ve ütüleme işlemleri tamamen insan gücü ve eski usul aletlerle yapılır. Bir zamanlar şehirde çamaşır yıkama hizmetlerinin nasıl yapıldığını yakından görmek istiyorsanız burayı ziyaret etmelisiniz. Fort Kochi sahil bölgesi yaşamın telaşsız ve acelesiz aktığı bir yerdir. Cevahir Parkı çevresindeki satıcılar, sahile dolaşmaya çıkan yerli ve yabancı ziyaretçilere tezgahlarındaki malları pek acele etmeden gösterirler. Sahil bölgesi sakin olduğu kadar ilginç etkinliklere de sahne oluyor. Örneğin bugün yörenin ressamlarından Sanjay, yaptığı birbirinden renkli ve hareketli çizimlerle kurumuş bir ağacı özgün bir sanat yapıtına çevirmiş.
Sahilde dolaşmaya gelenler de Sanjay'ın açık hava sergisini merakla izleyip yapıtların zevkini çıkarıyor. Fort Kochi sahil bölgesinde bir gün daha koşuşturmadan ve huzur içinde geçiyor. Yakın zamana dek Fort Kochi'deki Çin balık ağlarının Çinli kaşif Cheng He tarafından buraya getirildiği düşünülüyordu. Son dönemde bunların Portekiz Cassada göçmenlerince Macao'dan getirilmiş olabileceği kuramı ortaya atıldı. Fort Kochi'deki Çin balık ağları Hindistan'daki en ünlü Çin balık ağlarındandır. Buradaki balıkçılar bir yandan ağlarındaki avlarını çıkarırken diğer yandan da yeni av için ağlarını onarıyor. Sabah yakalanan taze balıklar iskelenin üzerindeki balıkçı dükkanlarında pazarlık usulüyle satışa sunuluyor. Bu balıklar için pazarlığı kendiniz yapıp satın alabilirsiniz. İsterseniz oradaki balıkçı lokantaları sizin yerinize pazarlığı yapıp satın aldıklarınızı istediğiniz şekilde pişirdikten sonra mükellef bir balık ziyafeti sunabilir.
Hindistan'da çok yaygın olmayan Çin balık ağları, büyük boyutları ve zarif düzeneklerinin yavaş çalışmasıyla izleyenlerde hipnotik bir etki yaratır. En az 10 metre yüksekliğe sahip düzeneğin kepçeye benzeyen büyük ağı suya daldırılır. Birkaç dakika sonra çıkarılan ağa takılanlar orada hazır bekleyen müşterilere hemen satılır.
വെള്ളമിതാകണതുണ്ടേ താനിതകതാരോ.
Kochi'de Onam ve Vishu yanında Holi ve Diwali gibi festivaller de büyük bir heyecanla kutlanır.
പടികെട്ടിയ വള്ളം താനിതകതാരോ. കൊച്ചലെ വള്ളത്തിൽ എന്തടയാളം താനിതകതാരോ. കൊച്ചലെ കൊച്ചലെ വള്ളത്തിൽ എന്തടയാളം താനിതകതാരോ.
Kerala'ya özgü bir dans tiyatrosu izlemek isterseniz Kathakali gösterilerini denemenizi tavsiye ederiz. Gösteriden önce hazırlık bölümü en az 2 saat sürer. Bu bölümü mutlaka izlemenizi ve kameranızda belgelemenizi şiddetle öneririz. 40 yıl öncesine dek unutulan bu tiyatro sanatı, turizmin sayesinde yeniden hayat buldu ve bugün pek çok yerde Kathakali gösterileri yapılıyor.
Bu dans tiyatrosunda Ramayana, Mahabharata ve Puranalar gibi epik destanlara dayanan oyunlar sunuluyor. Tiyatroda oyuncu olmak isteyen gençler en az 8 yıl sürecek olan eğitimlerine daha 10-12 yaşlarında başlıyormuş. Gösterişli makyaj ve kostümler içindeki oyuncular konuşmak yerine canlı olarak çalınan müziğin eşliğinde jestler, mimikler, yüz ifadeleri, mudralar ve göz hareketleriyle öyküyü canlandırıyorlar.
Kochi ile ilgili daha çok bilgiyi jenerikte adresini verdiğimiz web sitemizden bulabilirsiniz. Gelecek bölümde Tanzanya'da Udzungwa Ulusal Parkı'ndayız. Sahip olduğu dağ ve tropik yağmur ormanlarıyla 5 endemik primata ev sahipliği yapan bu yemyeşil doğa parçasını merak ediyorsanız Gezegence rehberini sakın kaçırmayın.